Bugün de sizlerle birlikte Miami'deyiz. Ünlü Ocean Drive'dayız. Acun'un e, Televole zamanlarında. Evet, burası da Al Pacino'nun Scarface. Evet. Şimdi de Miami'de Versace'nin evinin önündeyiz. Merhabalar. Bugün de sizlerle birlikte Miami'deyiz. Ünlü Ocean Drive'dayız. Acun'un e, Televole zamanlarında sürekli röportaj yaptığı mekana geldik. Sizlerle birlikte Miami'de kısa bir tur atacağız. Şimdiden keyifli seyirler. Evet, burası da Al Pacino'nun Scarface filmindeki merdivenler, kullanılan merdivenler. Şu şekilde. Şu anda C V S'in yan tarafı oluyor. Scarface filminde burası kullanılmış.
Hmm.
I got the chain sagging, you know the life lavish, lifestyles like this, all magnets, cash baby, fuck on the rich class baby, you all Maybelline, Gucci with Celine, all the malls on me, cars on me.
Hepsi girdi içeriye.
Çocuk alırsın var. İstersen
Hı hı. Ben de fotoğraf çekineceğim. Evet, şimdi Miami'de Versace'nin evinin önündeyiz. İçerisi restoran olmuş. Versace de zaten burada öldürülmüştü. Ee, evini restoran yapmışlar. Biz de buraya bakmaya geldik. Çok zamanımız olmadığı için içeri giremeyeceğiz. Ama en azından göstermiş olalım diye geldik. South Beach'in merkezinde.
Evet, Versace'nin vurulduğu evin önündeyiz. Kendi evi zaten burası. Evet, kruz gemisi de az önce demir atmıştı. Şimdi onları da görebiliyorsunuz. Evet, Miami Beach'e geldik. Denizinin dalgalı olmaması muhteşem bir şey bence. Suyun testini sen yaptın.
Valla su muhteşem. Yani nasıl derler, ne sıcak ne soğuk.
Key West ve Key Largo'daki su birazcık fazla sıcaktı ama burası tam muhteşem. Gerçekten dalgası da yeterince güzel ve suyu da güzel serinlikte olduğunu söylüyor eşim. Ben henüz bakmadım. Akşam ona kadar açık.
Hello. Evet, yine yağmur başladı. Şöyle yerden suların üstünden görüyorsunuzdur. Evet, burası da alışveriş yapılan ünlü Collins Avenue. Bu cadde üzerinde tüm mağazalar.